Hala en değerliler mesela bugün vardı Fanatik'te en kıymetliler Trabzon'da diye. Hala yerli oyuncuların en kıymetli oyuncuları bu arada. Verelim hadi o haberi de. Madem genç futbolculardan ya da yaştan devam ediyoruz. Tabii bu güncellenen yeni verilere göre Süper Lig'in en değerli futbolcusu 16 milyon euroluk piyasa değeriyle Uğurcan Çakır, onu da 13 milyon euro ile Abdülkadir Ömür izliyor. Yine kendi oyuncuları.
Ama nedir bu 16'lar, 13 milyonlar?
O veriler işte, o biliyorsun.
Kim yapıyor bunu?
O site var ya. Hı hı.
Yani bir reel değil yani. Tahmini şeyler bunlar.
Tabii tabii.
Yani kulübün öz kaynağı olarak böyle kayıt altına mı alınmış?
Genellikle piyasa değerleri ona bakılıyor ya.
Mesela Uğurcan 16 milyonluk bonservis sahibi olarak mı borsada görünüyor?
Piyasada dolaşan...
Hayır, borsada 16 milyon euroluk bir kağıdımız var, bizim elimizdeki asetimiz var diye mi görünüyor? Onu soruyorum yani.
Hı hı.
Ona bakmak lazım yani. Değerlemesi, kulüp değerlemesinde ne görünüyor? Transfer sitesi değerler. Onun işi.
Benim söylemek istediğim burada hala yerli oyuncular, görüyorsun değil mi?
Tabii ki öyle olacak yani.
Genç oyuncuların, yerli oyuncuların.
Yerli, genç olacak. Başka niye bunu üstüne bu kadar gidiyoruz? Tabii ki öyle olacak yani. Sistem bunun üzerine kurulu ama biz kurulu, yani uluslararası sistem bunun üzerine kuruluyken biz bunun tersine gidiyoruz. Kaç kişi gelmiş Stoke City'den Türkiye'ye? Öyle diyordun sabah.
Çok çok bir sürü sabah bir baktım bir sürü piyasa, Türk Süper Lig piyasasına bir sürü oyuncu attılar.
Niye yani? Nedir? Stoke City'yi mi aldı bizimkilerden biri?
Hep kiralık.
Bizimkiler Stoke City'yi mi aldılar acaba?
Yo, menajer orada bağlantısı. Menajer işi. Menajer işi de.
Onu görmüyor mu kimse peki?
Bak Serkan Hasan'ı izledin.
Görmüyor.
Kötü mü Serkan Hasan?
Ya olabilir mi böyle bir şey ya?
Yok çocuğa diyorlar ki saçını değiştirmiş, şu yapmış. Ya bırakın artık bunlarla da uğraşmayın dedim ya.
Ya ama o tamam işte çocuğu yani olmasını istiyor çocuğa. Çocuğu olmasını istiyor. Ben de hemen diyor çiçeğe diyor sıcak suyu basacağız diyor. Getiriyor kaynar suyu demlikten dökmeyince öyle bu dünya. O istemiyor o olsun. Öyle biraz adı sana olan gelişkin ülkede olmamış, gelmiş, becerememiş ama bonservisi orada diye bu ülkeye gelsin. Sonra da bir tane Charlotte buldum diye seviniyorsun.
İşte.
Kaybettiklerin konstantları falan söylemiyorsun yani.
Şimdi Afobe Baker deniliyor tabii ki doğal olarak.
Olur inşallah yani.
Hı.
İnşallah olur. Ben şimdi Trabzon'un şeyine, politikasına, yani transfer politikasına güvenen birisi olduğum için söylüyorum.
Geçen seneye nazaran yerli abus.
Daha önceki yönetimlere göre daha güvenilir bir şey transfer politikası izliyor.
Hı hı. Hı hı.
Hem yarışmacı kalıyor hem güvenilir bir transfer politikası izliyor. Artısı çok olan bir organizasyon, Trabzonspor organizasyonu. Hani umarım ki yükselir. Umarım ki dayanırlar, yani hocaya dayanırlar yarın döneme kadar. Eksiklerini görür, onlarla bir iki kişiyle tamamlarlar. Birkaç tane oyuncuyu yükseltir, gönderirler. Bunlar hep ülkenin kıymetli işleridir. Bunlara yoğunlaşmak gerekiyor.
Görüntüler de canlıymış. Trabzonspor'un antrenmanı şu anda arkadaşlarımıza sağ olsun hemen vermişler ekrana.
O nedenle şimdi Ravil Tagir'den Uğurcan ve Abdülkadir Ömür'e bağlama sebebim buydu. Bu oyuncuları oynattın, oynattın. Şimdi dışarıda konuşulan, o veriyi nereye nasıl alıyor, neye göre hesaplıyor onu bilmiyorum, haklısınız. Ama konuşulan oyuncuların yine yerli oyuncular.
Öyle olacak ama yani.
Alttan götürdükleri de yerli oyuncuların.
Yani bir de kendini iyi hissettiğin budur zaten.
Hı hı.
Yani öncelikle iyi hissettiğin. Hani aldın diyelim ki bir yerden bir çocuk, o 21 yaşında getirdin. Koy işte Sörloth gibi. Yani iyi hissetmedim mi kendimiz Sörloth'u?
Evet.
Ya ben dedim ki ya bu ülkede herkes gol atıyor. Bak herkese attırıyor bu ülke. Diğer atanlar gidemediler. Niye o gitti?
Potansiyeli vardı. Kendini Ha, yaş olarak söylüyorsun.
Küçük, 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 küçük.
Tamam, evet.
Cisse de attı. Wagner Love da attı. Niye gidemedi? Dünya kadar gol attılar burada. Jahovic'ler, şunlar, bunlar, o bir sürü adam gol attı.
İstisna Burak Yılmaz var sadece. O da farklı bir durum. Tamam, kabul ediyorum.
Ya o başka bir durum.
Tamam.
Niye Sörloth gitti? Küçük. Senin de ufalt, yaş ortalamanı ufalt. Öğret, oynat, gönder. O gittikçe yeri açılacaktır. Arkasından kaç tane Serkan gelecek oraya bak göreceksin. Kaç tane Abdülkadir gelecek oraya. Sen yap yeter ki yani. Orada ısrar et. Bir yıl ısrar et. Dayan ona yani. Ama bundan olmaz gönder. Şundan olmaz gönder.
Tamam
Bu bizim oyunumuza uymaz. Ya senin oyunun ne diyorsun? Oyununu anlatamıyor hoca.
ama kendi ülkenin evladı diyorsun ya, kendi evladın. Yani bizim kendi evladımız kendi evladımızı beğenmiyor ki. Dün anlattım işte sana.
Onu anlatıyorum. Yani evladın senin benim olmaz. Evlat evlattır.
Tamam.
Tamam mı? Git Bulgaristan'dan buldun mu bir evlat? Getir 19, 20, 21 yaşında. Sen öğretmen misin? Mesele o. Benim oyunuma uymaz. Nedir senin oyunun? Yani senin oyununu öbür oyundan ayıran şey ne?
Teknik adamların oynatacak cesareti yok. Doğru bir cümle değil.
Bilmiyor ki oynatsın ya.
Ahmet Hamrak bilmiyor diyorsun.
Bilmiyor ki oynatsın.
Nasıl oynatacağını bilmiyor.
Cesaretle ilgisi yok. Bilmiyor ya. Bilmiyor ya. Bilmiyor. Niye taktık kafayı? Bilmiyor. O yüzden çocuğu dahil etmiyor sistemine. Garantiyle oynayacağım ben diyor. Bilenle oynarım ben diyor. Benim kafamda muazzam şablonlar var diyor. Evet var. Çok güzel planlarım var. Şu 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 tip oyuncular diyor. Kulüplerde paraları bastırıyorlar. İşte 100 liralık oyuncu 500 liraya, 500 liralık oyuncu 2,5 milyon euroya buraya geliyor. Kapıkule'den çıkıyorsun, valizler açılmadan geri dönüyorsun. E hani biliyordun? Demiyor kimse. E hani biliyordun? Diyen yok.
Sonra
Hani biliyordun? Bak soru yok ortada. E hani biliyordun? Ya ben Türkiye'nin içini biliyorum. E bilemedin 8. oldun.
ligi tanı.
12. oldun.
Tam ligi tanıyor hepsi.
E 12.sin öbürü de tanıyor. 13. ligi tanımıyor mu? 17. ligi tanımıyor mu? Bak düşeni yok ligin. E o da tanıyor. Haliyle ne anlattın sen şimdi bize? Hiç. Onu soran var mı? Yok.
Ondan sonra dönüp dolanıyorsun.
Sokrates gibi gidiyoruz. Platon'un Sokrates diyalogı. Soru kendi yanıtla. Soru kendi yanıtla.